Ne haber arkadaşlar? Bugün e, buz, buzluk akıllı yapacağız. Şu anda bunun içinde yeşil bir oyuncak zombi var. Onu dondurduk. Onu da kıracağız. Bu keskin değil. Başladık. Sizce kaç dakikaya da saat sürer? Hemen kırmaya başladım. Tahmin edenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Burayı kırılıyor. Minecraft haritası gibi arkadaşlar. Biliyor musunuz Minecraft'ı? Neyse gene oyuna başlamayayım. Yap. Yap. <laughs> Sıçrayan taşları görüyor musunuz? Aynı Minecraft gibi. Böyle daha güzel anne. Uy, elime geldi su. Yok. Arkasından deneyek. Böyle daha zor oluyor. Böyle daha güzel oluyor. Bugünkü yemeğimiz buzlu menü. Keselim. Yok ya, bu daha kötü. Bu daha iyi yapıyor. <laughs> Minecraft'taki buz bloğu.